İki yalnız bir doğru sebebi birdir. Şimdi farklı şehirlerde yaşar gibiyiz. Sen Leyla, ben Ferhat, tesadüf değil. Biz bize yazılmış tuzak gibi. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan, gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bakan gözlerinden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece, bahsetme kimselere. Yaramızda kalsın, sığmadık şehirlere, denizlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece.
Günaydın dostlar, kardeşler, ablalar, abiler. Şimdi Pai'ye geldim. Güzel bir yere yerleştim. Birkaç gündür burada takılmaktan video çekemiyordum. Ama sonunda kavuştum kamerama. Böyle güzel bir yerde. Böyle güzel bir arkadaş da şimdi chill yapacağız. Çimlerde görüşürüz.
Koyunlu insanların yaşadığı köye gitmeden önce, Allah düşüyordum birader video çekeceğim diye. Köye gitmeden önce böyle güzel bir yerle karşılaştık. Daha doğrusu gideceğimiz yeri karıştırdık ve böyle bir yere geldik. Biz de buranın tadını çıkarıyoruz. Çok keyifli. Gelin sizler de görün bakalım. Tabiat nasıl büyüleyici, nasıl güzel. It's like paradise, you know? Makes sense.
I like it too. You like?
Okay.
I was feeling like I'm losing all the
Batı.
Bajo el sol, solo tenemos que caminar por cualquier razón de mi corazón.
Neye niyet, neye kısmetmiş biraderler. Bugün aslında boynu uzun olan ablaların yanına gideceğiz diye planlarken buraya geldik ve doğa inanılmaz bir şey burada. Doğa bir bambaşka arkadaşlar. Öyle olunca da artık yarın giderim dedim ya, ne olmuş yani, nedir? Nedir?
Ey dokunmayın çok fena. Ay kuştun binaya.
Ölüydüm. Oğlum ölüyordum lan. Koluma bak, koluma. Düştük ama düştüğümüz gibi de kalkmasını bildik biraderler. Biz yolumuza devam ediyoruz. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şimdi biraz da sizi arkadaşım Leon'un şoförlüğünde yolculuğumuza davet ediyorum. Ve Kuzey Tayland'daki son günümü de böylece tamamlamış oldum. Yarın Bangkok'a doğru otostop çekmeyi veya trenle gitmeyi, daha sonrasında da Kamboçya'ya geçmeyi planlıyorum. Aklımın ve kalbimin bir kısmı bu şehirde kaldı. Sanırım Pai ile tekrar görüşeceğiz. Bu güzel enerji dolu şehirde onlarca güzel insanla buluşmak benim için çok keyifli, çok eğlenceliydi. Dilerim ki siz de yola çıktığınızda bu tarzda şehirlerle ve bundan fazla güzel insanlarla karşılaşır. Aradığınız her ne varsa kolaylıkla bulursunuz. Hepinize bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın, hoşça kalın.
Var.